Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en gizemli yedi kulübü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi seyirler. Fakat videoya ge-
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bu arada yeni kulüp açtım. Kulüp ismi Victory Squad, gelebilirsiniz. Şu anda on altı üyemiz var. Gereken kupa yirmi bin. Kulübün ismi tekrardan söylüyorum, Victory Squad, gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kulübümüzün etiketi bu. Şöyle kulüp ismi T G A, on altı üyesi var ve yüz otuz altı kupa kulüp. Şöyle bir kişiye girelim hemen. Şu anki kupası altmış dört kupa. Ee, üçe üç zaferi sekiz, tek zaferi sıfır, çift zaferi sıfır bu hesabın. seksen iki tane savaşçısı var, yani full. Karakterlerin hepsi full. Seviyeleri de on bir on bir max seviye arkadaşlar. Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Supercell'in test hesabı da olabilir. Fakat bir hile de olabilir. Tam bir bilgim yok. Şöyle hemen arkadaşlar ikinci kulübümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kulübümüzün etiketi de bu. İsmi Band of Brother. Kulüpte gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübün açıklamasında Fransızca bir şeyler yazıyor. İlk cümleyi çevirmeye çalıştım fakat anlamadım. Zaten çeviri de anlamadı. Sansürlendiği için ortada bir kelime sansürlenmiş. Onun için çeviri de anlamadı. İkinci cümleyi çevirdim. İkinci cümlede de şöyle diyor. Düşmanı yok etmek ve eğlenmek için bir kez daha bir araya gelelim. Hani çok bir şey anlamadım fakat açıklaması da böyle. Gördüğünüz gibi kulüpte zaten kimse yok. Sıfır. Hani nasıl böyle açık kalıyor bilmiyorum. Hemen üçüncü kulübümüze geçelim. Arkadaşlar üçüncü kulübümüzün de etiketi bu. Hemen şöyle kulübümüzü aratalım. Şöyle kulübümüze girdiğimizde aynı şekilde diğer kulüp gibi bu kulüpte de kimse yok. Bu kulübün açıklamasında da şöyle yazıyor. Arkadaşlar açıklamasında şöyle yazıyor. Bu kulüp bir Twitch yayıncısının kulübüymüş. Açıklaması bu şekilde. Gördüğünüz gibi aynı şekilde diğer kulüp gibi sıfır üyesi var. Hemen bir sonraki kulübümüze geçelim. Arkadaşlar diğer kulübümüzün de etiketi bu. Hemen şöyle kulübü arattığımızda yedi üyesi var kulübün. Şöyle kulübe girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şu birinci başkana girelim, hemen bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesap gerçekten çok ilginç. Şu anki kupası on yedi bin fakat hesabın üçü üç zaferi bir, tek zaferi üç ve çift zaferi sıfır. Kazanma serisi de on iki arkadaşlar. Hani on yedi bin kupa birisinin nasıl oyunu dört kez oynayabilir ki? Adam sadece dört kez maça girmiş ve on yedi bin kupa. Kazanma serisi de on iki ve şeyi de var. Savaş kartına girdiğimizde böyle Brawl Stars C E O'su yazıyor. Gördüğünüz gibi otuz dört de savaşçısı var arkadaşlar. Hepsi beş yüz kupa. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi karakterlerin beş yüz kupa. Fakat kupası on yedi bin olmasına rağmen üç üç zaferi bir, tek zaferi üç ve çift zaferi sıfır. Aralarında en gizemli kulüplerden birisi bu olabilir arkadaşlar. Gerçekten hani çok şaşırdım. Şöyle başkalarına bakalım. Onlar da aynı mı? Farklı mı? Yok, bunlar aynı. Bir sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok değişik bir hesap. Bu arada hesap oluşturulma tarihi iki bin yirmi üç, en yüksek kulüp ligi de gizemli birmiş. Şöyle hemen diğer kulübümüze geçelim. Arkadaşlar bir diğer kulübümüzün etiketi de bu. Gördüğünüz gibi kulüp etiketi çok kısa ama bu ilginç değil. En ilginci size göstereceğim hemen. Şöyle Tribe Gaming'e girdiğimizde en ilginci arkadaşlar hemen şöyle başkan yardımcısı olan Kodepat'a girdiğimizde gördüğünüz gibi kulüp, et-, kulüp etiketi L Q L, aynı şekilde bu hesabın da etiketi L Q L. İkisi de aynı. Hani nasıl olabiliyor? Gerçekten çok ilginç. Şöyle savaşlarına baktığımızda seksen ikide seksen. Bu normal, hani buna bir şey demem. Fakat en ilginç olan şey dediğim gibi kulüp etiketi ve oyuncu etiketi aynı. Hemen arkadaşlar bir diğer kulübümüze geçelim. Arkadaşlar bir diğer kulübümüzün ismi bu. Kulübümüze şöyle girelim. Kulübümüzde otuzda otuz üye var. dokuzuncu sıralamaya göre bir sıkıntı yok fakat onuncu sıralamada başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi onuncu sıralama ve onuncu sıralamadan sonra hepsi Brawler adında sıfır kupa hesaplar. Gerçekten çok ilginç.
Vay canına!
Muhtemelen, e, hesaplar açılmış açılmış kulübe sokulup geri çıkılmış olabilir muhtemelen. Ama bu da gerçekten ilginç bir kulüp. Hemen şöyle diğer kulübümüze geçelim. Arkadaşlar bir diğer kulübümüzün etiketi de bu. Gördün lan. Lan. Lan.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Arkadaşlar son kulübümüzün de gördüğünüz gibi etiketi bu. Hemen şöyle arayalım. yirmi tane üyesi var. Şöyle bir kişiye girdiğimizde mesela birinciye girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anki kupası beş yüz sekiz. Fakat savaşçılara aynı, bunun da seksen iki tane savaşçısı var. Yani tüm savaşçılara açık. Ve hepsi max seviye, on birinci seviye gördüğünüz gibi. Diğerleri de aynı şekilde. Mesela rastgele girelim. Bu da aynı iki yüz yetmiş beş kupa. Ve hepsi, karakterlerin hepsi açık ve max seviye gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle son bir kişiye daha bakalım. Gördüğünüz gibi bu da aynı. Hepsi böyle böyle aynı arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir kulüp. Muhtemelen hani Supercell test hesabı da olabilir. Muhtemelen, yani muhtemelen Supercell test hesabıdır arkadaşlar. Belki olmayabilir. Tam bir bilgim yok. Bu da böyle ilginç bir kulüp arkadaşlar. Bazıları da Supercell test hesabı oluyor dediğim gibi. Onlar da böyle oluyor. Hani olabilir, olmayabilir. Çok bir bilgim yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.